Günaydın. Pazar bugün kızlar. Kahvaltımızı falan yaptık. Çınar Bey'in uyanmasını bekliyorum. Yumurtasını haşladım. Ha, e, şimdi uyanır, birazdan uyanır diye. Saat şu an on iki ve hala uyanmadı. Tabii gece ikide uyudu beyefendi. Neyse artık geçeyim içerilere. Ben de birazcık evleri toparlayayım. Ütü yapacağım. Çamaşır sereceğim. Ee, tekrar bir süpürge açarım. Toz alacağım. Yerleri sileceğim. Banyoları yıkayacağım. Banyoları derken banyoyu yıkayacağım <laughs> yani. Öyle yine koşturmalı bir pazara şu andan itibaren başlıyoruz. Hakan balık almaya gitti. Ee, hamsi. Fırında yapacağım tabii evde. Yani yağda kızartmam. Fırında da çok güzel oluyor. Yaparız birlikte zaten. Hani aynı kızarmış gibi oluyor. Ah keşke yağ, yağlı kağıdım yok. Yağlı arayayım da yağlı kağıt da alsın. Bugünkü yemeğimiz de hamsi olacak yani. Ee, o zaman güne başlayalım.
Biz Çınar Paşa ile hatta gidiyoruz. Çınar'ı dışarı çıkarıyoruz. Biraz parkta oyalayacağız. Biraz da biraz hava al, biraz da biraz, biraz da hava alsın. Hava çok güzel. Böyle oldu benim yakışıklı oğlum. Nuniş teyzesinin aldığı yelekle gömleği giydi. Altına da yeşil pantolonumuz vardı. Onu giydik. Gel bakalım. Bay bay yap anneciğim ablalara.
Baba.
Bay bay. Tamam, verdim verdim. Telefonu istiyor. Görüşürüz kızlar.
Çınar nereye çıkıyorsun aşkım?
Allah. Ama ne anlaştık? Bir daha oynayamayız ama. Tamam, yemek yiyelim sonra bir daha oynayalım.
Çınar. Mükemmel kaymana ne diyorsun?
Ama yemek
Özlem. Tahterevalliye oturdu. Belim çok kötü ağrıdı.
Hayırdır? <laughs> Allah Allah.
Hey! Oh. Vallahi yoruldum la, terledim abi, biliyor musunuz, yemin ederim.
Nereye gidiyorsun Çınar? Çınar nereye gidiyorsun anneciğim?
Şuna bak, şuna bakıp gülüyor.
<laughs> Bak bak. Kim o Çınar? Of, nasıl esti burası? Çınar bu kim?
Yok.
Çınar gel. Romi.
Selam kızlar. Tekrardan biz geldik dışarıdan şimdi. Öyle gelirken de birkaç markete uğradık. Gezme amaçlı uğradık ama tabii ki öyle bir şey yok yani. Markete gezme amaçlı uğranır mı? Uğranır mı? Uğranmaz. İlla ki bir şeyler alıp çıkıyoruz. Hemen onları göstereyim şöyle. Ufak çaplı çok bir şey yok zaten. Ee, bu A yüz birin Karlı Dağı'nın e, tereyağını kullanıyorum ben. Bayağıdır, çok uzun süredir bunu kullanıyorum. Çok da memnunum. Ee, aslında eskiden yirmi sekiz falan gibi fiyatı vardı değil mi? Şu anda neredeyse kırk lira. Gerçek otuz dokuz kırk lira aynen.
Kokmuyor.
Yani bu kadar fiyat artabilir. Neyse. Ee, dokuz yüz elli grammış. Tebrik ediyorum. Ben dokuz yüz zannediyordum. Hakan'la iddiasına girmiştik de. Neyse.
Alayım on lira.
He, A yüz birden aldıklarımı göstereyim. Böyle parça parça olmasın. Şunu aldım A yüz birden. Sensodyne'nin diş fırçası indirimdeymiş. Alabilirsin canım. Hoşça kal. Bay bay. Sonra ben ne aldım başka A yüz birden Hakan'cığım?
Çağlar'da ekmek aldı.
Yok, onları BİM'den aldım. Demek ki bu kadar bir şey almışım. Neyse, bulursam gösteririm. Sonra BİM'i göstereyim. BİM'den e, şu Aknaz'ın... İyi yaşa bebeğim. Aknaz'ın dilimli kaşar peynirini aldım Defne'ye. Okula giderken sandviç yapıyor. Öğle arasında yemek için ya da arada acıktığında yemek için. Bu iyi oluyor. Ee, bir de şöyle, normalde ben eve almıyorum ama yine sandviçin arasında değişiklik olsun diye şöyle bir küçük salam aldık. Ee, sonra şunlardan aldık. Biskolata. Ve sonra şu Buono'lardan aldık. Buono. Çok güzel bir çikolata ama yani sadece Çınar değil, biz de çok seviyoruz. Hani kahvenin yanında falan gerçekten iyi oluyor. Yalnız her defasında saymadan alıyorum. Bak yine on taneyi tamamlamışım. Gerçekten Çınar eğer içeri bir tane kaçırmadıysa tam tamına on tane almışım. Tebrik ediyorum kendimi. Sonracığıma sen bak böyle yapma. Ee, sonra çavdarlı ekmek aldık yine Defne'nin sandviçi için. Ee, birkaç tane soğan aldım. Sonra sıvı sabun Bim'in. Gayet güzel oluyor. Biz bunu kullanıyoruz. Sonracığıma muz aldım. Bim'in muzları son zamanlarda çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Ee, son olarak da Bim'den bu normal Simbat'ın cevizini aldık. Bunu da her hafta alıyorum. Ee, Defne sabah okula giderken yiyor. Çınar yiyor. Biz yiyoruz öyle. Her hafta bir paket tam yetiyor yani. Ee, ha, bir de Bim'den şunu aldım. Ay, aa, aa, düşürüyordum sizi.
Geçen e, bir arkadaşa gittim. Çınar'ın bezi yoktu yanında. Dedi ki şunu bir dener misin dedi. Bim'in bebek bezi. Yani bu zamana kadar asla denememiştim. Neyse bir tane denedim. Dedi ki birkaç tane vereyim istersen dedi. Hani yazık günah dedi. O kadar para veriyorsun dedi. Aa evet gerçekten de. Dedim hani Çınar da pişik yapar çünkü Çınar'ın teni çok hassas. Ama inanın hiçbir şey yapmadı. Dedim ki vah yazık giden paralarımıza bu zamana kadar gerçekten. Neyse yine bir tane daha e, aldım bundan. Bakalım inşallah kendimiz kullandığımız zaman böyle bir sıkıntı. Hani başkasını kullanırsın iyi gelir, kendin alırsın böyle bir şeylik olur ya, inşallah öyle bir şey olmaz. Neyse anneciğim bunu kaldırır mısın? Sonra Lay's. <laughs> Ya Allah Allah. Sen gider misin yanımdan ben kamera çekerken lütfen?
Video çekerken.
Evet. Sürekli bana burada müdahale etmeye çalışıyorsun.
Ya diş fır diş fırçamı bozmuş oğlum.
Bir şey olmaz canım, ne olacak?
Düzelteceğim.
Lay's'in bu cipsini aldık.
Neyse şunu banyoya götürsene.
Bunu seviyorum. Cipsle çok aram yoktur ama bunu seviyorum. Bunlar Carrefour'da Lay's'le başladıklarım. Sonra e, şu Vermel'in yumuşatıcısı indirimdeydi Carrefour'da. Sonra Carrefour'da bu saç bakım ürünlerinde indirim vardı. yüzde elli indirim yazmışlar.
Yüzde kırk.
yüzde kırk mı? Ee, şöyle Elidor'un şampuanı yine on bir lira.
Gösterdim mi?
Ee, o da güya işte yüzde kırk indirimli hali. Normalde yirmi lira yazmışlar. Zaten on üç lira. Yani bu kadar insanlarla gerçekten dalga geçilmez. Neyse. Ama hani bunun fiyatı zaten normalde de on beş on altı liraydı. Ee, on liraya düşmüştü. Güzel keratin bakımı. Saçlarım sarı, e, iyi oluyor.
Maske.
Arada kullanıyorum. Alkışlıyorlar ya. <laughs> E, bu Sleepy'nin ıslak mendilini aldım. Sonra bir tane şöyle banyo lifi aldım. Bir tane damacana pompası aldım. Sonra çocuklara da bu Kinder Joy'dan aldım. Şu an Çınar yiyor, hiç elinden alamayacağım. Bu kadar işte küçük çaplı bir alışveriş yapmıştık. Ee, böyle işte. Görüşürüz yine sonra. Yemek yedik biz şimdi. Meyve hazırladım çocuklara. Çınar, Çınar'a da aynı tabaktan yaptım. Defne'ye de aynı tabaktan yaptım. Şimdi götürüyorum. Kızlar, ben yarınki yemeklerimi de yaptım. Hazır dedim. Yapacak enerjiyi hissettim kendimde. Çünkü ıspanağım vardı biliyorsunuz, o gün pazardan almıştım. Hani birkaç gün daha dursa ıspanak biliyorsunuz çabuk gidiyor. Hemen bunu yapayım dedim. Ee, bir de yayla çorbası yaptım. İşte böyle. Görüşürüz yine. Günaydın kızlar. Videomun kapanışını yapmamışım. Pazartesi bugün işteyim artık. Bu kapıyı niye böyle sıkı tutuyorsam onu da anlamadım. Ee, kapanış yapmadan da videomu kapatmayayım istedim. Buraya kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz yine zaten. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.